Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız Tanya.
Ne arkadaşı lan? Ne alaka?
<laughs> Evet.
Abinin oğlum. Başlat.
Abimiz Tanya.
Tamam gir hadi, nereye?
Bu ya.
Nereye lan? Ya ne alaka oğlum?
Bu ya. Bu ya.
Hadi hadi adamlara gidelim.
<laughs> Beci.
<clears throat> Yaz.
<laughs>
Hadi.
Abi en güzel bu. Tipini göster.
Bende var bu. Ha, tamam.
Abi en güzel bu.
Tamam Yaz, hadi girek. Hadi.
Hadi.
Yaptım.
Abi en güzelini yapamam.
Tamam, tipini yaptın mı?
Yaptım diye.
Fareye gidelim arkadaşlar. Koca fareyi.
Hadi Rex Strike.
Koca fareyi ben arkadaşlar yenemedim.
Rex.
Koca fareyi hala. Koca fareyi benim yenmem lazım. Koca fare çok güçlü.
Evet.
Ben onu öldüremiyorum. Öldüremiyorum abi. Neyse gidelim var.
Evet.
İlk başta şeyi yeneceğiz. Şu kolu yenmemiz lazım değil mi? İlk koca fareye gitmek için. Yo, direkt gidek ya şey salakların yanına. Direkt gerizekalıların yanına gidek arkadaşlar. Burada ilk defa ben Yağız'a video çektiriyorum. Bakalım ne olacak. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen gideceğiz arkadaşlar. Şu koca fareyi alacağız. Koca fareyi yenmem lazım. Ben bayağıdır oynuyorum. Koca fareyi hala yendiremedim. O yüzden yenmemiz lazım. O yüzden Yağız'ı çağırdım. Ay kop gel dedim oğlum, ben koca fare yenemiyorum. Bir yenek dedim. Öyle yani, değil mi?
Evet.
Yağız çünkü arkadaşlar bu oyunu çözmüş, o yüzden. Ben daha bilemiyorum. Ben daha yeni öğreniyorum oyunu. Koca fareyi yenmemiz lazım.
Evet ben öğretiyorum.
Evet, Yağız bana oyunu öğretiyor arkadaşlar. Şimdi koca Yağız şimdi aşağı açsın arkadaşlar.
Uy.
Ben hemen bekliyorum aşağıda. Koca fare açsın Yağız, hemen aşağıya kadar koca fare yenelim çünkü ben yenemiyorum.
Tamam ben açıyorum.
Yağız yenecek mi göreceksiniz siz zaten.
Ben.
Evet, açtı Yağız.
Hadi.
Hadi lan bu ne diyor lan?
Açtım.
Two more he. Hop gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Koca fare şimdi gelecek arkadaşlar. Ben şimdi yapamıyorum burayı. Koca fare öldüremiyorum abi, niye anlamıyorum ki. Ağzıyla yiyor bu.
Şimdi geldi.
Hadi bak ya, seni bekliyorum, bu eve adım attığından beri seni izliyorum diyor. İzliyormuş bizi.
Evet.
Zeki yaptı ama ben serbest bırak, ben onun en sevdiğim büyük başarısıydım diyor. Saklanmak için bodrum kapısı kilitlendiğimi sandım, o bir tuzak ıslahın içine düştüm diyor. Biraz öldürecek, kaç. Bana vuruyor. Ya sen ne yapıyorsun? Hadi.
Ben gidiyorum.
Ne diyorsun oğlum, hadi lan. Kazanabileceğiz mi? Vur vur vur. Nasıl öldüreceğiz oğlum bunu, hadi lan.
Asu.
Aferin lan.
<laughs>
Geliyor gene. Lan oha. Çok hızlı yapıyor ama böyle olmaz ki arkadaşlar, siz yani eğer kazandıysanız bir yorumlara çokun bakalım. Yorumlara bir çokun. Allah Allah Allah, yumruk atıyor. Yumruk atıyor. Arkadaşlar siz de yendiyseniz yorumlara yazın yendik abi biz falan diye, ben de bir yorumlarınızı okuyacağım.
Herkes abone olsun.
Ama arkadaşlar like atıp abone olmayı unutturmayın. Bugün bu evi bitireceğiz arkadaşlar. Sonra oradan konsol oyununa geçeceğim. Benim bir canım kaldı ha. Benim bir canım kaldı.
Bırak. Bırak.
Lan lan. Lan öldüm. Ben öldüm aha. Yaz da ölüyor arkadaşlar. İki canı kaldı.
Mi mi mi.
Atla atla. Atla. Atla ya. İki can vur vur vur. Ne oluyor ya? Zıpla. Zıpla. Aha aha aha, bir canı kaldı. Ölme. Az kaldı, 5 4 3. Lan lan lan. Gitti gitti, ölecek ölecek. Geldim geldim, tamam.
Ay ben aldım.
Öldün mü?
Evet.
Lan bana niye bıraktı?
Bu. Aferin.
Yes, ben öldürdüm be. Koca fareyi ben öldürdüm.
Aferin. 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 Aferin.
Ne oldu? Ha, doktor geldi. Onunla uğraştı. Ve arkadaşlar öldürdük koca fareyi, yendik arkadaşlar. Şükür ben yendim bir daha.
Arkadaşlar ben öldüm.
Evet, Yaz öldü, ben öldürdüm.
<laughs>
<laughs> Tamam şimdi arkadaşlar o şeye geri gidelim, konsol oyununda yenelim, bir videomuzu bitirelim arkadaşlar video.
Hadi ben birini kurtaracağım.
Yaz tamam. He, anahtar aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam al, kurtar çocuğu. Sonra şeye gidelim. Şu konsol oyununu yapak, oradaki adamı da kurtaralım. Tamam. Hop gel gidelim abi.
Kurtaralım onu. Hadi bakayım hadi.
Çık çık çık. Sen şeye gidelim hemen. Koş koş koş.
Kaç şuradan hop.
He, tamam çık abi şu koltuğa.
Adım payı burada.
Ben çıktım arkadaşlar, bir de Yaz iyi oynuyor diyor ya. Allah düştüm lan.
Suyu atladım bakayım. On.
Ya sen başla hemen. Ben geliyorum. Ben daha çıkamadım. Çıktım çıktım, başla başla. Ne yapıyorsun?
Baslatıyorum.
Tamam sen mi oynayacaksın? Yaz bir oynasın arkadaşlar, ben bir bakacağım.
Evet.
Ben bunu kaç kere bitirdim ama Yaz bitirip Yaz. Oo.
Öldürür müsün? He he he.
<laughs> Bitiremiyor, dur. Dur arkadaşlar ben hemen bitireyim abi.
Abi yapayım.
Bu oyun biraz beyin gerektirdiği için arkadaşlar, yani yaz daha gelişmediği için hemen.
Ya abi ya gidiyorum.
Ne oldu lan? Ne alaka?
Ya benim geç.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Ya git lan.
Tam dur. Ya dur, nasıl yeneceğiz? Bekle. Lan geçemedim, yardım etsene. Öleceğim öleceğim. Yardım et artık.
Evet don. Sabahın ama. <laughs> Oradan çık.
Geçtim geçtim birini. Geçtim geçtim onu da.
Asat.
Dur. Dur dur. Tam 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 alıyorum yaz. Tam yaz koş.
Ayası yaptım.
Lan git anahtar al.
Al sen.
Al, ben çıkamadım.
Ama ben de gözükmüyor.
Nasıl lan? Ne alaka?
Evet. Sana.
Yoz ya, git işine ya.
Ya ben de gözükmüyor.
Tamam gidiyorum ya, dur. Çıkamadım ki. Tamam arkadaşlar. Bunu da kurtarıyoruz abi. Hemen B'ye bastım arkadaşlar ve 9 dakika 42 saniye ile kurtulduk, kurtardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yaz gel, neredesin oğlum?
Yasa.
Yaz ne diyeyim, bir şey diyor mu hadi. Ne yapalım, ne yapalım?
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.
Hadi görüşürüz.